Evet arkadaşlar, bugün Skyblock, Minecraft Skyblock sunucusundayız. Bunun adı neymiş? Teç. Merhaba Teç. Hemen şöyle adaya gidelim. Aynen. Başladık. Aa, burada arkadaşımız var. İsmin ne senin? Toxli. Toxli. Hemen şurada eşyalarımızı alalım. Bu. Evet, ilk defa Skyblock oynuyorum. Buraya buzu koyuyorduk. İlk önce buzu böyle yapıyorduk. Sonra da bunu böyle yapıyorduk. Şunu şöyle alalım. Şuraları kapatalım. Ve hızlı bir şekilde ağacımızı kıralım. Sen de yardım et lan biraz. Orada öyle durmuşsun. Admin yok mu? Admin, bunu alın gelin admin. Ben admini çağırmak istiyorum. Bununla oynamak istemiyorum. Admin, alın bunu. İstemiyorum. Kazma yapamıyorum. Niye? Kazma için odunum yok. Hiç yardımcı olmuyorsun. Bu ne biçim dostluk? Ha söyle ya biraz, sen de al taş. Al al. Git kendine bir şeyler yap. Kaçtım çık. Hayır, arkadaşım yanıyor. Arkadaşım, yanmak istemiyorsan git buradan. Git kasıl kendine ya. Admini çağırmak istemiyorum. Tamam. Gelme bir daha. Yoksa admini çağırırım.
Hızlı bir şekilde taşımıza. Fidan düşmüş. Çok güzel. Sen de niye orada boş boşuna duruyorsun ya? Şuraya ufak bir tarla yapalım. Sen de umarım buğday varsa şuraları ek. Hadi hadi sende tohum var, direkt oralara. Ekmeye git. Bak gel buraya gel. Seni göndereceğim, ekeceğim. Ekeceğim. Ekeceksin sen buraları. Aa, arkadaşım öldü. Admin bu duruma sinirlenip beni baydırak bir kutuya koymuştu. Eğer kurtulmamı istiyorsanız bu videoya like atın.